Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi güne yüzde sıfır virgül kırk artışla sekiz bin üç yüz yetmiş bir otuz üç puanla rekor seviyede başladı. Bankacılık ve holding endeksleri olumlu etkilendi. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül kırk sekiz, holding endeksi yüzde sıfır virgül elli bir artış gösterdi. Sektör endeksleri arasında sigorta yüzde bir virgül otuz beş ile en çok kazandıran, elektrik ise yüzde bir virgül on üç ile en çok kaybettiren sektör oldu. Borsa İstanbul, tüm zamanların en yüksek günlük kapanışı olan sekiz bin üç yüz otuz yedi virgül sekiz yüz altmış yedi puandan günü tamamladı. Küresel endişeler, A B D Merkez Bankası'nın faiz artışlarına ilişkin belirsizliklerle devam ediyor. Dünya Bankası, Türkiye'ye on yedi milyar dolarlık bir yatırım programının yanı sıra üç yıl içinde on sekiz milyar dolarlık yeni operasyonlar yapılacağını duyurdu. Sermaye Piyasası Kurulu, Hatsan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret A Ş, Rider Teknoloji Sanayi ve Ticaret A Ş ve Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin halka arzını onayladı. Analistler, BIST yüz endeksinde sekiz bin dört yüz ve sekiz bin yüz seviyelerinin direnç, sekiz bin üç yüz ve sekiz bin iki yüz puanın destek konumunda olduğunu belirtiyorlar. Bu gelişmeler Türkiye'nin ekonomik geleceği ve yatırım fırsatlarına dair önemli bilgiler sunuyor. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve güncel haberlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha birçok haber sunduğumuz web sitemize göz atmak için de açıklamalardaki linki kullanabilirsiniz.